Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, Vamps, İtalya Serie A'da Bologna ile Juventus karşı karşıya geliyor. kırk dört puanla sekizinci sırada yer alan Bologna son maçında Hellas Verona'ya iki bir kaybetmişti. Juventus ise elli dokuz puanla üçüncü sırada yer alıyor. Son dört maçında da kazanamayan Juventus deplasmanda kazanıp ilk üçteki yerini koruma peşinde. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum, kısır bir maç olur. iki, beş alt bir nokta kırk yirmi bir kırk beş yüz on dokuz elli.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.